80 yaşında bir kültür elçisi Ahmet Sağkaya. Yıllarca ömrünü buna adamış, yemenicilik yapıyor. Yemeni ile ilgili çok güzel çalışmaları var, çok güzel araştırmaları var, üretimi var. Bütün ömrünü buna vakfetmiş bir ustamız var. Karamanlı bir ustamız, sevgili Ahmet Sağkaya. Önce sizi tanımak istiyoruz hocam. Karaman'ımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrar hoş geldiniz. Aslen Karamanlısınız.
Hoş bulduk. Evet.
Kendinizi bize bir tanıtır mısınız?
1943 Karaman doğumluyum. Kalabalık bir ailede yetiştik. Epey kardeşlerim vardı. İlkokulu bitirdikten sonra abilerim yanında bu işe başladım ben. Abilerim de ayakkabıcıydı. Eski Karamanlar çok iyi bilirler. Sağkayalar derlerdi. Onların yanında başladım. Daha sonra İstanbul'a gittim. Orada çok iyi ustaların yanında iyi eğitim aldım. Ve senelerce, 30 sene ustalık yaptım İstanbul'da.
30 yıl.
10 sene mağazacılık yaptım, mağaza açtım. Ondan sonra da ayakkabılarda baktım, son zamanlarda çok büyük hatalar olmaya başlayınca araştırmaya giriştim. Acaba bu hatalar neden oluyor? Nerelerde bir hata işliyoruz diye. Araştırma beni çok derin bir kuyuya sevk etti. O kadar geniş bir arazi şeymiş ki, bölünmüş ki şimdiye kadar hiç dokunulmamış, hiç kimse araştırmamış, hiçbir kayıt yok. Ve kendi bilgime de ekleyerek bazı bulduğum dokümanlardan 300 kadar ayakkabı ismi tespit ettim tarihi. Onların tarihçelerini araştırdım, yazdım. Nasıl yapılacaklarını, hangi malzeme kullanılacağını yazdım. Ve büyük bir katalog meydana getirdim. Ondan sonra diğer ders kitaplarını, ayakkabıcılıkla ilgili ustalarımın bana öğrettiklerini ben de öğretmeye çalıştım. 2 sene İstanbul Üniversitesi Ayakkabıcılık bölümünde bu hususta arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştım. Ondan sonra da bu yemenicilik çıktı. Gaziantep'li bir dernek Yemeni'yi ihya etmek istemiş. Yani bunun kursunu vermek istemiş fakat usta bulamamışlar. Biz mükemmel yetiştirildik çünkü. Bu yemenicilik halbuki benim sanatımın yanında en basit. 20 kadar ayakkabı şekli yapmasını düşünüyorum, biliyorum ben. Bu yemenicilik en basit.
Ama ustası bile artık kalmadı.
Ustası kalmamış.
Evet.
Onun için de ihya etmeye çalıştılar. Ve ben yaparım dedim. Ve başladık. Daha çok üniversiteli hanım hocalar geldi. Deriyle ilgili üniversiteler, bilhassa Ankara Üniversitesi'nden gelen hocalar bu hususta bazı eksiklikleri vardı. Onları tamamladılar. Onlarla çalıştık. Onlara bir kurs verdik. Ve ondan sonra Ankara'da bir kurs açmayı düşündü bu dernek.
Kadın kooperatif kurdular. Ankara'ya gittik, bir ay orada kurs verdik. Onlar şimdi çok güzel ilerlettiler işi, ihracata götürüyorlar. Daha sonra Beşiktaş Halk Eğitim Merkezi bana teklif etti. Orada başladık. Orada bir sene kadar devam ettik fakat yaştan takıldık. 65 yaştan sonrası yasakmış çalışması, çalıştırması ve oradan ayrıldık. Bu sefer Tuzla Halk Eğitim Merkezi'nden özel olarak ders istediler. 2 senedir onlarla devam ediyoruz. Onlar da çok güzel yetiştiler. Hem çanta yapıyorlar, hem ayakkabı yemeni yapıyorlar. Yemeni oldukça şey oldu, revaç arttı ondan sonra. Herhalde rahat olması, sağlıklı olması.
Gelelim Karaman'a.
Evet.
Karaman'dasınız şu anda. Ata ocağında, baba ocağında, yeniden bu topraklarda bir kurs açmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Siz ufaktan çalışmalara başladınız. Buradaki hedefiniz, buradaki hayaliniz, buradaki amacınız nedir Ahmet Usta?
Bizim İstanbul'da bir evimiz, burada bir evimiz var. Biz yazın Karaman'da kalırız, kışın İstanbul'da. Bu sene geldiğimiz zaman arkadaşlar böyle bir teklif ettiler. Biz böyle bir kültür merkezi açmak istiyoruz. Sen de yardımcı olur musun dediler. Ben de öyle bir şeyler düşünüyordum. İstanbul'da kimseye derdimi anlatamadım. Ayakkabı müzesi açmak için esnaf kuruluşlarla şey ettim. Hiç, herkes bigane. Herkes şöhret peşinde, para kazanma peşinde. Hiç kültürle uğraşan yok. Ümitlerim kırıldı. Arkadaşlar da böyle bir teklif yapınca hazırladığım şeylerle burada sergilemek istiyorum. Müze için. Ve Yemeni kursuna da devam ederlerse hanımlar, onlara bir kurs açmak istiyoruz. Artık kalan ömrümüzde ne olursa Karaman'ımızda bitirmek istiyoruz.
Tecrübelerimi aktarmak istiyorum diyorsunuz.
130 senelik bir bez
Evet, Ahmet Usta'nın elinde şu anda gerçekten çok önemli bir parça var. Çok önemli bir ayakkabı var. Rahmetli babaannesinin 130 yıl önce giydiği gelinlik ayakkabı.
gelinlik ayakkabısı.
Evet.
Bu mesleği evde giyerlerdi, ev içinde. Dışarı çıkarken de bu kondurayı giyerlerdi.
Evet, şöyle gösterelim.
Evet, dış ayakkabısı bu. Ve ökçe kunduranın içerisine oturuyor. Kaloş da derler buna.
Evet.
Mes kaloş derler. Zannediyorum bunu bir Ermeni ustalar yapmış. O zamanlar bu işleri Ermeni ustalar yapıyordu Karaman'da.
Siz de mi bir Ermeni ustadan bu işi, mesleği öğrendiniz?
Hayır, ben şeylerden şey ettim fakat Ermeni ustaların da çok araştırdım. Çok güzel şeylerini gördüm yani, ustalıklarını.
Evet. Hemen şöyle bakacak olursak ben onu alayım. Ahmet Ustam, siz devam edin. Burada da yine eski
Şunları göstereyim. Şu ikinci ayakkabıyı verin.
şu mu?
İkinci. Heh.
Bu ayakkabılar bizim ilk çıraklığa ilk geldiğimizde 70 sene önce patumalı gazımalı derler buna. Bunu şimdi yapanı da kalmadı. Bilmiyorlar da. Şu o zamandan kalma bir ayakkabı. Ve bu da benim yaptığım yeni bir ayakkabı. Bu patumalı gazımalı, yani iki tane dikişi var bunun. Çift köselesi ve fortu bombesi kösele.
Evet.
Yani bunu şimdi yapan yok. İngiltere'de yapılıyor bu. 3500 dolar fiyat.
3500 dolara. Şimdi asıl beni çok heyecanlandıran, tüm Türkiye'nin hikayesi olan bir şey var. Hemen, hemen onu elime alıyorum. Gerçekten çok heyecanlanıyorum. Ahmet Usta'ya da sözü bırakıyorum.
Bu meşhur bildiğimiz Orta Asya'dan beri Türklerin giydiği sarı çizme. Gerçi bu biraz koyu renk ama bunun esası safran sarısıdır. Safran sarısından yapılır. El, tamamen el şeyidir. Altı da böyle el yapımı, sayası da el yapımıdır. Bu rahmetli Barış Manço'nun şarkısına şey olan şarkıdır.
Konu olan değil mi? Evet.
Hatta ben araştırmamda bu Mehmet Ağa'nın bizim Göcer Köyü'nden olduğunu tahmin ettim.
Göcer Köyü'nde.
Yani Köçerli Köyü'nü kurmuş çünkü Kıbrıs'a gittiği zaman.
Evet.
Bunun da hikayesi böyle.
Evet. Yine bir çizme daha var. Ahmet Ustam, onu da anlatalım.
Bu çizmemiz işte eski Karaman'da zengin hanımların kullandığı gılaptanlı çizme. Eski Karaman tarih kitaplarında bunun ismi geçer. Epey geçer. Bu da el işi. O zamanlar tabii ki zevkler böyleydi. Bu daha çok kilimden veya ipekli kumaşlardan yapılan konçtan yapılıyordu bu ayakkabılar. Bunlar çarıklarımız. Meşhur köylerimizin giydiği kendi el yapma çarıkları.
Evet.
Bunlar çocuklarımız için hazırlanmış eski çocuklarımızın giydiği ayakkabılar.
Yine böyle.
Bu terlikleri çocukların yine.
Evet.
Bunlar hamam terlikleri. Hamamda kullanılırdı bu.
Kullanılıyor.
Bunun kullanılış şekli şöyleydi. Soyunma odasında elbiselerini çıkaran insanlar bunu giyerler. Soğuklukta bunu bırakırlar, takunya giyerlerdi.
Takunyayla, evet.
Soğukluğa kadar bununla giderler. Soğuklukta bunu çıkarırlar, takunya giyerler.
Sonrasında takunyayla.
Sıcak yere takunyayla girerlerdi.
Evet. Evet.
Bu bizim eski mercan terliği dediğimiz damat terliği. Eski dürü gönderirlerdi bizde biliyorsunuz.
Evet. Bohça hazırlanırdı.
O bohçanın içerisinde bu muhakkak olurdu damada.
Aynen. Bu bir damat terliği. Evet.
Damat terliği.
Böyle Ve merak eden tüm seyircilerimiz, merak eden tüm Karamanlılarımız, Ahmet Usta hepimizin okulu, hepimizin kültür binası, mekanı Gazi İlkokulu'nda zemin katta bir kurs açtı sevgili izleyiciler. Ve burada yemeni yapmak isteyen, ayakkabı yapmak isteyen ilgilileri öğretecek. Yine burada kadın kooperatiflerimiz bu ayakkabıların sanırım satışlarını yapacaklar ilerleyen zamanda.
Evet, evet.
Ve bir müze kurma hayali var. Dilerim Karaman'daki atanmış, seçilmiş bütün yetkililer bu konuya da gerekli hassasiyeti gösterirler. Efendim son olarak sizin söylemek istedikleriniz varsa sizin sözlerinizle de kapatalım.
Vallahi ben Karaman'a geldik hayırlısıyla. Memleketimize bir faydamız dokunsun. İnsanlar bir şeyler bellesinler. Kültürümüz devam etsin gitsin. Yani daha bunlarda çok şey var. Çivili mesler var, pantufla var, düz mes var, kopçalı mes var.
Devam.
Bunları biriktiriyorum ben, topluyorum. Yapabildiğimi de yapıyorum malzeme bulursam. Mesela bu keçeden bir çizme.
Evet.
Her şey yani bu şekilde devam edip gidiyoruz.
Üretmeye, tecrübelerimi aktarmaya hazırım diyorsunuz.
Evet, evet. Yani meraklısı varsa öğretmeye de hazırım. Kaynaklarım da her şeye hazır.
Evet.
Herkese açıktır. İsteyen gelir burada tetkik eder, araştırma yapabilir.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Ustam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Bir de ustamla böyle orada çalışırken. Evet. Kaç kare fotoğraf da alalım.
Resimlerini yaptım tek tek. Nasıl yapılacaklarını izah ediyorum.
Evet. Çizimler size ait.
Evet, evet.
Bu basıldı mı hocam?
Yok, basın.
İnşallah basılır.
Bu masraflı bir kitap. Kimse de basmak istemez bunu.
Çok evet.
Satışı yok. Kültür Bakanlığı da alakadar olmuyor. Pek şeyimiz yok.